Dinliyorsun?
Hadise yok ya.
Vali Hamza Aydoğdu sokakta karşılaştığı gençle bakın müzik üzerine nasıl bir sohbet etti.
Hande Yener olması lazım.
Seviyor musun Hande Yener'i?
Buyurun.
Öyle mi? Başka ne dinliyorsun? Müzik listene bir bakayım. Ne var orada?
Hayat şaşırtı var İbrahim.
Bu çal halk müziği yok sende, Türk sanat müziği de yok. Dinlemiyor.
Sanat var ya. Ben pop dinliyorum.
Türk sanat dinlemiyor musun?
Benim
Onu dene bence Türk sanatı da.
Müslüm Gürses'ten bahsediyorsunuz. Onlardan diyorsanız ben dinliyorum. Valiciğim.
Yeşil ördek gibi daldım göllere ya da Veda bu sesi.
Valicim ben size direkt vereyim. Siz kendiniz duyun açın.
Yok mesela onlardan bak güzel parçalar onlar. Mesela Ali Ekber Çiçek'i dinliyor musun?
Ben öyle şeyleri bilmiyorum.
Erzincan'dan.
Abi. Öyle türkü tarzı çok şey yapmıyorum.
Dinlemiyor musun? Tabii işte şimdiki gençler farklı.
Biraz öyle var.
Sizi anlamak lazım değil mi?
Haklısınız valicim.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Hocam Instagram'a çıkacağım mı valicim?
Hadi hayırlı iftarlar. Çıkaralım mı?
Çıkarım valim, çok isterim.
<laughs> Tamam hadi.
Kendinize iyi bakın valicim.
Anne babana çok selam söyle.
Aleykümselam.
Dikkat et kendine.
Teşekkür ederim valicim.
Hadi Allah kabul etsin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz valicim.
Allah kabul etsin.